Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir, pardon yeni değil. İlk videom, yani Granny'deki ilk videom arkadaşlar. Fazla göstermeyeceğim. 15 dakikalık yapmayacağım. Fazla uzatmadan geçelim. Easy mod giyeceğim. Buraları falan göstermeyeceğim. Devam ediyoruz. Uyandı direkt, kitap yanımızda. Tamamdır arkadaşlar. Kitabı şimdi takmayacağım. Aa, ne yapsak? Çünkü şurada el geliyor. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapsak. Bahçeye çıktı. Şöyle. Şöyle dökmeden geçelim. Şurada bir koltuğumuz olsaydı iyi olurdu arkadaşlar. Karke. Kendisi düşürdü. Şimdi ya çekiç ya karpuz. İkisinden biri çıkacak ama bence karpuz çıkacak arkadaşlar. Hamur. Durun bir dakika. Ben buraları fazla göstermeyeceğim. Derken geliyor mu? Geldi. Bak hele ya şuna, bir de omuz atıyor. Bas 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 bas. Tamamdır, 2 dakika süremiz var.
Et var. Et olduğu için başka bir şey olmayacak. Olmayacak. Şurada ne var? Şey var gibi. Çok da dikkat etmedim. Bu uyandı büyük bir ihtimal. O yüzden yavaş yavaş. Engine Parts. Çekişte başka bir işimiz var mı? Orayı açtık, orayı açtık. Sanki bir yer daha vardı. Her neyse. Şuraya bakalım. Bir benzin çıksın. Çıkmadı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Silahın ucunu ve wrench'i bulduk. Granny'yi bir kere baydık. Yani fazla da bir şey yapmadık. Ha bir de motor taktık araca. Şu anlık arabadan kaçmak daha basit. Şöyle şuradan wrench'imizi de alalım. Wrench dediğimde hep şu da da French şarkısı geliyor aklıma. Her neyse devam edelim. Şöyle. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şuraya bakmak istiyorum. Donat. Tamamdır. Kuş de burada kuş ne veriyorsa.
Şöyle hızlıca gidelim, buraları göstermeyeceğim. Evet arkadaşlar, bunu şimdi burada bayacağım. Hadi bye. Biz ne yapacağız? Evet, oraya gideceğiz. Yani üst kata. Üst katta. Üst kattaki şu çekmecelere bakacağız. Bir şey ver. Verme. Ya vallahi haritada hiçbir şey yok ya. Benzin orada, tamam. Kitabı takalım. Şöyle bir en üst kata çıkalım. Orada o var, orada o var. Safe key. Tamam, onu bulursak. O iki tane resim, iki tane eşya var ama çok da gerekli değil. Gel lan buraya. Çıkarım lan. Bakın arkadaşlar, şimdi ne yapacağım? Oo, fizik kurallarına aykırı. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Emin olun ki kanalıma abone olup like attığınızda bana çok büyük destek sağlamış oluyorsunuz.
I see you.
Evet arkadaşlar, kurtulduk. Ben risk almayacağım. Hemen şuradan dolanacağım. Evet arkadaşlar, gidip örümceğin anahtarını alacağım. Dev örümceğin anahtarı. Şöyle bas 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 bas. Düşme.
Alamadım. Çünkü çok yakında. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oradaymış. Ses yaptık. Tuzak var. Kaç. Yanlış yaptık. Hiç öyle oralara gitme. Sen buraya gel. Çünkü yanlışlıkla döndüm. Hemen şuradan bir tane anahtar var. Şimdi weapon key'imizi de aldık. Şimdi sana ne yapsak? 3, 2, 1, 0 atla. Bas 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 bas. Git sen git git, ses yaptım garaja. Bu yaklaşıyor gibi. Evet arkadaşlar, arbaletin anahtarını bulmuştuk. Hemen indirdik benzinle bunu. Çekil. Hatta dur. Şurasıydı galiba. Burada yok. Bas. Tamamdır. Burada ne var? Bir şey yok. Ve bekleyelim. Nerede kaldın sen ya? Hadi gel. Geldi. Mi? Geldi bu. Hadi hadi yukarıya git. Çek git. Yukarıya git. Çek git. Ulan oğlum. Sen öyle yaparsan ben de böyle yaparım hadi. Şöyle hemen şurayı açalım. Biraz sonra beni görecek. Sesini kısayım. Tamam.
Şöyle yukarı kata çıkalım arkadaşlar. Şimdi ben 1 mi 2 mi bilmiyorum. O yüzden 2 diyeceğim. Doğru bilmişim. Sen de gel. Hadi basket ya. Sanki yakalayabileceğim de. Her neyse arkadaşlar, ben bitiremedim. Yani bunu önceden çok iyi oynuyordum. Ama şimdi biraz kötü oynuyorum. Paslanmışım. Bu hatamı da ileride hemen her neyse işte kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz daha çok oyun videolarını veya korku videolarının gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz.